Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda az önce kapımızın önünden geçen hurdacıdan almış olduğum bir bilgisayar kasası var arkadaşlar. Bu bilgisayar kasasında muhakkak işimize yarayacak malzeme çıkacaktır arkadaşlar. Bu kasayı 20 lira istedi, 15 liraya pazarlık yaptık, aldık. Bakalım işimize yarayabilecek içinden ne gibi parçalar çıkacak. Öncelikle şu iki vidayı alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz gibi bir adet işlemci fanı bulunmakta. Bu fanla laptop soğutucu yapabiliriz. Biraz daha yakına gelelim ve malzemelerimizi sökmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şu işlemcimizin üzerinde bulunan fanımızı sökelim. Şurada ok işaretleri var arkadaşlar. Ok işareti yönünde çevirdiğimizde açılacaktır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu da çevirelim. 4 tane var. Bunu da çevirdik. Bunu da çevirdik. Şu anda çıkması gerekiyor. Evet. Bunu bu şekilde alalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi DC 12 volt 0.15 amper bir fanımız oldu. Bunu ayıracağız soğutucudan. Bu dursun. Şurada bir RAM var. 1 GB RAM var arkadaşlar. Şurada işlemcimiz var. Evet arkadaşlar. Bir zamanların efsaneleri. Tabii ki power supply'imizi alacağız arkadaşlar. Mükemmel bir güç kaynağı yapacağız kendimize bundan. Şurada bir adet pil var. Sağlamsa bakarız. Evet arkadaşlar, hard diskimizi sökelim. Belki harici bir hard disk yapmaya çalışırız bununla. Becerebilirsek.
5 volt 12 volt DC ile çalışabilme özelliğine sahip. 80 GB. Bayağı güzelmiş. Evet arkadaşlar, bununla bakacağım, parçalarını, aparatlarını bulabilirsem harici bir hard disk yapacağız. 80 GB. Bulamazsak içini sökeriz. Bakarız ne var. Evet arkadaşlar, şimdi CD-ROM'unu alalım. Evet, DVD'ymiş arkadaşlar. DVD writer'mış. DVD yazıcısı. Evet arkadaşlar, bununla da güzel bir şeyler yapacağız. Hiçbir şey yapamazsak içini sökeceğiz. <laughs> Power supply'imizi alalım. Bunu alabilmek için şuradaki vidaları sökmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, AC input'umuz yani giriş voltajımız 220 volt, 3 amper çekiyor. 50 Hz gücünde. DC output çıkışımız orange yani turuncularda 3.3 volt, kırmızılarda 5 volt, 10 amper, 12 amper, bayağı güçlü arkadaşlar. Sarılarda 12 volt, 8 amper, white'lar eksi uçlar, blue eksi uç, purple yani mor artı 5 volt çıkışı. Evet arkadaşlar, power'ından sökmüş olduğum şöyle aç kapı anahtar var. Bas çekli. Bunu da alalım. Bu da lazım olur. Şu kırmızı ve yeşil ledi de alalım. Burada işimize yarayabilecek ve projelerimizde kullanabileceğimiz şu anda bir şey gözükmüyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir adet power supply'imiz oldu. Bununla güzel bir güç kaynağı yapacağız ve uçlarını ayıracağız. 12 volt, 5 volt, 3 volt, 7 volt gibi bir kutu içerisine koyup güzel bir adaptör güç kaynağı yapmayı düşünüyorum. Bununla arkadaşlar laptop soğutucu yapabiliriz. Şu tırnaklarından şu demir soğutucuyu çıkartalım. Evet, şuraları da keseriz, düzleriz. Bir laptop soğutucu yapmaya çalışırız. 12 volt bir fanımız oldu. Burada bir DVD writer'ımız var arkadaşlar. Bununla da bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yapamazsak sökeceğiz, bakacağız. İçinde mutlaka motor var arkadaşlar bunun da.
Yine burada 80 GB bir hard diskimiz var. Bu hard diskimizin de aparatları oluyordu arkadaşlar. Bunu hariciye çevirmek için, yani laptopumuzun yanında veya bilgisayarımızın yanında harici 80 GB bir hard diskimiz olabilir aslında. Onu bir araştırayım. İnşallah faydalı bir video çekeriz yine. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hurdacıdan almış olduğumuz 15 liraya almış olduğumuz bilgisayar kasasından, eski tip bilgisayar kasasından çıkan malzemeler bunlar. Bunları değerlendireceğiz. Bu malzemeleri görüp de aklına proje gelen arkadaşlar hemen yoruma şu projeyi yapabilir miyiz diye bir fikir sunsunlar arkadaşlar. Ben de araştırayım. En yakın zamanda o videoyu çekmeye çalışayım. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi bekliyorum. Arkadaşlar videolarımı beğenerek, diğer videolarımı izleyerek ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.